Bu adam Mercedes iki yüz kırk D'si ile tam dört milyon beş yüz seksen altı bin kilometre yol yaptı. Eğer Mercedes devreye girmeseydi Irv Gordon'ın efsanevi Volvo P bin sekiz yüzünün rekorunu bile kırabilirdi. Yunanistanlı bir taksi şoförü olan Gregorio Secunitis bin dokuz yüz yetmiş altı model Mercedes-Benz iki yüz kırk D'sini bin dokuz yüz seksen birde satın aldı ve iki bin dört yılına kadar kullandı. Yıllar boyunca aracın motorunu üç kez değiştirdi ve toplamda dünyanın çevresini yüz on dört kez dolaşmaya ya da Ay'a on iki kez gidip gelmeye eşdeğer bir mesafe kat etti. Mercedes dört buçuk milyon kilometreden fazla yapmış olan bu aracı duyduğunda Grigoria'ya ulaştı ve ona ödül olarak sıfır kilometre bir C serisi teklif etti. Ama ufak bir şart vardı. Yeni arabayı almak için yirmi üç yılı aşkın süredir kullandığı sevgili iki yüz kırk D'sini teslim etmesi gerekiyordu. Elbette kabul etti ve şimdi dünyanın en yüksek kilometreye sahip Mercedes'i Mercedes Müzesi'nde sergileniyor. Yılların emektarı artık sahibinden çok uzakta.